4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sözleşmeler imzalanmaya devam ediyor. İmzalandıkça da ben de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yeni bir toplu sözleşme yine bugün TESKOP'un imzalamış olduğu bir toplu sözleşme. Bu toplu sözleşme Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ne ait arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarımız da ilk kez toplu sözleşmeye girecek olan işçiler vardı. Bu arada benim şehrimde Zonguldak. Buradan da Bülent Ecevit Üniversitesi'ndeki çalışan bütün işçi, emekçi dostlarıma selamlar olsun diyorum. Bu yazıyı bana gönderen Halit abiye de çok sağ olsun. Toplu sözleşme bilgilendirme. Sözleşme başlangıç tarihi 1 Şubat 2021'den itibaren. Ek ödeme Mayıs ayında yılda bir kez brüt 895 TL. Kıdem hizmet zammı 2018 Nisan'dan itibaren geçerli kıdem yılı brüt 7 TL. Evlenme yardımı 285 TL. Sosyal yardım brüt 411 TL. Giyim yardımı brüt 22 TL 55 kuruş. İş primi güvenlik brüt 5 TL, temizlik brüt 3 TL 76 kuruş. Yani arkadaşlar bu üniversite KÇP'ye atıfta bulunan bir üniversiteydi. İşin açıkçası KÇP'deki alınanlar arkadaşlar burada. Yol ücreti belediye günlük ücretleri baz alınacak, gidiş geliş. Yoksa da 10 TL brüt vardı burada arkadaşlar. Net olarak hesaplanmış, eski ödenen net 5,5 iken şimdi net 8 TL olacakmış. Günlük kazanç 25 TL, aylık 65 TL diye bir hesap yapılmış. Yemek ücreti brüt 12,5 TL'dir arkadaşlar. Bunun da neti 8 TL olarak hesaplanmıştır. Bunu da bir sendika temsilcisi işçi arkadaşımız hesaplamış Serbay diye. Yani hesaplarda netlerinde 3 aşağı 5 yukarı değişiklik olabilir. Ücret zammı 119 TL 25 kuruştan 136 TL 67 kuruşa çıkmış. Seyyanen 300 TL yansıyacak denmiş. Fakat aslında burada seyyanen yansıyan 523 TL'dir arkadaşlar. Onun üzerine yani 4100 TL'nin üzerine %12 artı %5 artı enflasyon diyor. Böyle de 4800 TL brüt olur arkadaşlar. Yukarıdaki bütün ücretler brüt fiyattır. Yol ve yemek hariçtir. Yol ve yemeğin netini personel daireye danışarak hesap yapmaya çalıştık. Bilginiz olsun demiş Serbay Alkan. Buradan da Serbay Alkan'a ve Halit Aydenk'e de selamlarımı iletirim. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Toplu sözleşmeler gelmeye başladıkça ben de sizlere videosunu yapmaya devam edeceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.